Amanos yaylalarını korumak için dernekleştiler.
Özellikle e, depremden sonra e, biliyorsunuz bu e, yaylalara doğru e, halk tarafından bir ilgi başladı. Ama bu ilgi her zaman tabii legal olmuyor. E, bazı böyle illegal, e, kaçak e, yapılaşma, kaçak konteynerlar e, konulması bizi Yayla Koruma Derneği'ni kurmaya itti açıkçası.
Hatay'ın İskenderun ilçesinde Amanos Dağ zirvesi ve eteklerinden Körfez manzarasına sahip yaylaları özellikle insan kaynaklı tahribatlara karşı korumak amacıyla Kozluçukur Yaylalılar Dernek çatısı altında bir araya geldi. Eğitimci Zafer Kaya'nın öncülüğünde bir araya gelen bir grup Kozluçukur Yaylalı, özellikle depremden sonra yaylalara doğru halk tarafından ilginin başlamasıyla harekete geçti.
Biz de bundan dolayı Kozluçukur, Amanos Yayla Koruma Derneği'ni kurduk. Bu derneğin en önemli amacı Amanos yaylası, yaylaları bazında tabiatını korumak, doğal güzelliklerini e, korumak, buranın e, insanlar tarafından ki bence tabiat e, yok edilmesini engellemek. E, tabii bu noktada en önemli faydalanacağımız kurum hangi kurum? Orman e, işletme. Sağ olsun orman işletme de bize gerekli desteği veriyor. Bu konuda e, yayla bireyleri yöreyi iyi bildikleri için e, eğitildikleri takdirde çıkacak böyle yangınlarda ya da herhangi böyle işgallerde e, devreye girilecek resmi yetkiye sahip olabilecekler. Derneğimiz bu noktada e, orman gönüllülerini e, yetiştirilmesi hususunda orman işletmeden e, destek almakta. E, tabii bunun yanı sıra e, tabii güzellikleri olsun, e, bölgenin tarihi, kültürel tanıtımı olsun. Bu noktada da faaliyetlerimizi sürdüreceğiz. Daha bir ay oldu e, kurulalı. Şu an yönetim kurulunu oluşturma safhalarımız daha yeni tamamlandı. E, ve orman gönüllüleri bilhassa e, bağlamında orman işletmelerinden destek alaraktan faaliyetlerimizi başlatmış bulunuyoruz şu anda. Şimdi Amanosların yani özellikle bu tarafa, yani deniz tarafına bakan işte Erzin, Dörtyol, İskenderun, Belen taraflarında e, defne aslında ağaçları oldukça e, yaygın. E, kızılcık mesela kirazlarının olduğu e, bölgeler çok fazla var. Meşe, maki dediğimiz o meşelikler oldukça e, fazla. E, yine e, doğal kaynak suları da oldukça e, fazla. İşte bu suların korunması ki ülke e, şu anda bölgemizde su çok kıymetli. Biraz da yaz aylarında susuzluk çektiğimiz zamanlar oluyor. Çok kıymetli e, yer, yeraltı sularımız var. Özellikle defne ağacı bence bölgenin e, yeşil altını. Yani bu defne ağaçlarına zarar verilmemesi gerekiyor. Biraz da şunu da vurgulamak istiyorum. Defne ağaçları ihaleye veriliyor. İhaleye verilen gruplara da sesleniyorum. Lütfen defne ağaçlarını sonsuza dek yok edecek şekilde toplamayın yaprakları.
Yani bir tek yaprakları toplayın ama ağaç kökten mahvolmasın ve yok olmasın. Özellikle bunu da yakından takipçisi olacağımızı buradan e, söylüyorum yani. Şanssızlığımız, yayla turizmi açısından şanssızlığımız, bir sanayi bölgesi e, olmamız. E, ama yine de e, tabii ki bu konuyla ilgili çalışmalar yapılabilir. E, devletle de işbirliği içerisine e, girilerek e, bir takım tanınmayan yerler var. Mesela e, zaman zaman tabiat yürüyüşü yapıyoruz biz Amanos Dağları'nda çeşitli gruplarla. Onların da sayısını arttıraraktan halkımızdan da şunu rica ediyoruz. Gelin Amanoslar'da bol bol yürüyüş yapın. Yapacağımız yürüyüş faaliyetlerine katılın. Böyle doğal pınarların başından geçerek tabii yerlerde e, yürüyelim ve bölgemizin e, şeyini sağlayalım, canlılığını sağlayalım. E, İnşallah e, yaylalarımız bu noktada e, gayet iyi duruma gelecek. Şu an Dörtyol'da e, yapılan bir yürüyüş parkuru var. Yine bizim düşüncemiz şu anda Kozluçukur Yaylası'ndan başlayarak Alan Yaylası'na doğru yaklaşık on beş kilometrelik bir parkur var. O parkurda e, bir yürüyüş, e, gençlik sporla da işbirliğine girerek bir yürüyüş e, şeyi başlatmayı düşünüyoruz, etabı. Ama bunlar e, işte sonbahar e, ve ilkbaharda daha iyi olur. Çünkü biliyorsun ülkemizde, şey, şehrimizde Temmuz, Ağustos çok şey geçiyor. Sıcak, Sıcak geçiyor ama o civarlarda yapılacak parkurlar yine var, mevcut yani. Onları kurumlarla işbirliğine girip inşallah gerçekleştireceğiz.